Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler, hayırlı haftalar dilerim. Bugün bir Şubat iki bin yirmi bir günlerden pazartesi, yeni haftaya başladık, yeni aya başladık. Umarım yeni haftada, yeni ayda sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir hafta olur. Umarım şanslı kalemleri yeni ayda buluruz sevgili yarışseverler. Arkadaşlar bir Şubat iki bin yirmi bir Pazartesi günü gündüz programı Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak yedi koşuluk güzel bir programla start alıyor. Burada bir altılı ganyan analizimiz olacak. Yine akşam yarışları Şanlıurfa'da koşulacak sekiz koşuluk programla tamamlanacak. Bursa at yarışları analizimizin ardından Şanlıurfa at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Ama öncelikle Bursa at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan YouTube kanalımıza, ücretsiz YouTube kanalımıza abone olmalarını rica ediyorum. Videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza ücretsiz şekilde abone olabilir. Kanalımızın büyümesinde sizler de pay sahibi, sizler de katkı sahibi olabilirsiniz. Ayrıca tahminlerimi yazılı olarak verdiğim, şablon şeklinde attığım bir ücretli WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi yazılı olarak sıralı bir şekilde atıyorum. Attığım analizlerim içerisinde küçük altılı ganyan, normal altılı ganyan ve geniş altılı ganyan şablonumuz oluyor. Aynı zamanda sahadan gelen haberleri de ayrıca sizlere yansıtıyorum. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Ya da okan güner t v at gmail nokta com adresine telefon numarası bilgilerini mail olarak atabilirsiniz sevgili yarışseverler diyerek ben Bursa at yarışları analizime geçiyorum. Bursa'da yedi koşuluk bir program mevcut. Dolayısıyla altılı ganyan programın ikinci koşusuyla start alacak. dört yaşlı Arap safkanlarının bin üç yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı beş yarışı, dişlere mahsus yarış. Arkadaşlar burada esasen son yarışlarını çok beğendiğim, belki bu gruba, yani biraz daha sert gruba yeni çıkan bir isim ama bir numaralı Altın Kuruş özellikle sonlarda inanılmaz saldırıyor. Hatta benim oğluma çok benzettim. Bu safkanın e, dedesi, yani annesinin babası benim oğlum da aynı o şekilde sonlarda ısrarcı ataklarıyla dikkat çeken bir safkandı. Bugün kırk ısrak bir numaralı Altın Kuruş e, jokeyi Murat Gündüzeli idaresinde benim birinci şans vereceğim isim olacak. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda gerçekten kaliteli gruplarda start alan dört numaralı İdil Kız da bu grupta etkili olacak bir isimdir. Bu safkan hayatının ilk üç koşusunu Kumda birincilikle, e, birincilikle başlamıştı. Yani kumda yüzde yüz ile gidiyor arkadaşlar. Bugün bir numara Altın Kuruş'un kötü koşması durumunda öncelikli isim olarak dört numaralı İdil Kız'ı öneriyorum. Yine bütçe durumumuza göre yedi numaralı Topuklu F M'de grubun kaliteli safkanı ve son isim olarak da ben özellikle son yarışını beğendiğim üç numaralı Has Pınarı isimli safkanı önereceğim. Ve altılı ganyan ikinci ayağı beş ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on beş mücadelesinde öncelikli ismim altı numaralı Asarcıklı. Birbirine eşit safkanların mücadelesi olacak ama bu mesafede öncelikli isim olarak e, Araslı'nın temsilcisi altı numaralı Asarcıklı'yı öneririm. Yine on iki numaralı Gençberk son yarışında yeşil ışık yaktı. Bugün e, Jockey'i Onur Yıldız İdaresi'nde ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine son güzel birinciliğinde beş numaralı Nehrinoğlu, on yedi numaralı Şintay, yine dört numaralı Özburgaz, üç numaralı Kıvraktay ve sekiz numaralı Kara Şövalye isimli safkanları öneriyorum. Yine on bir numaralı Destroyer'den de bugün etkili bir yarış gelebilir. Burayı da altı, on iki, beş, on yedi, dört, üç, sekiz ve on bir şeklinde öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına banko bir isimle gireceğim. dört yaşlı Arap safkanlarının bin üç yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışında özellikle son yarışını izlerseniz bu safkanın bu rakiplerini çok rahat geçmesini bekliyorum. Çünkü o gün çakmak taşı gibi güçlü bir rakip vardı. Gerçekten çakmak taşı çok kaliteli işlere imza atacağını düşünüyorum. Arkadaşlar o dört numaralı Gürdoru'dan bahsediyorum. Çok güzel bir ikincilik elde etti. Bana göre bu grubu uzak geçmesi lazım. Bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkacak dört numaralı Gürdoru'nun bu grupta bu rakiplerini uzak geçmesini bekliyorum ve günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin üç yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı dört yarışı, yine dişlere mahsus bir yarış arkadaşlar. Burada da öncelikli şanslı ismim iki numaralı Güneş Kız. Gerçekten sonlardaki aksiyonları kayda değer bir isim. Bence bu rakiplerini bu grupta geçmesi gerekiyor. Bugün Kaan Can Gökçe idaresinde piste çıkacak iki numaralı Güneş Kız'ı ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Yine son yarışını çok beğendiğim dört numaralı Lover'da bariyer dibinden yaptığı etkili ataklarla dikkatimi çekti. Bugün iki numaralı Güneş Kız'ın kötü koşması durumunda ilk devreye girecek isimdir. Yine altı numaralı Miss Duru.
yedi numaralı Zillion Sun, sırasıyla sekiz numaralı Lightning Energy ve üç numaralı Hellora isimli safkanlar bu grupta değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin üç yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışla devam edecek. Arkadaşlar burada yine son yarışında uzun mesafe koştu. bin sekiz yüz mesafe koştu. Son altı yüzlere kadar, hatta son dört yüzlere kadar birinciyle mücadele etti. Birinciyle boğuştu ama rakibi dediğim gibi bana göre çok sınıf, çok kaliteli bir isim olacak olan Çakmak Taşı'ydı. Onu geçmesi çok zordu ve e, önlerde seri bir safkan olacak olan e, Gaffar Bey arkadaşlar, bugün bu koşta koşacak üç numara Gaffar Bey'in ben bu mesafede bu rakiplerini e, Jockey'i Murat Gündüz'ün idaresinde rahat geçmesini bekliyorum. Ama bu safkana rakip arıyorsak özellikle yine beğenim kazanan bir isim. Kötü yarışların ardından etkili bir üçüncülük çıkaran iki numaralı Ertaha'yı öneririm. Burada üç numaralı Gaffar Bey banko olarak tercih edilebilir. iki numaralı Ertaha da kötü koşması durumunda devreye girecek isimdir. Ve altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. Son ayak analizlerime geçmeden önce şunu izah etmek istiyorum. Tahminlerimi yazılı olarak verdiğim, ücretli olarak verdiğim bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Burada tahminlerimi şablon olarak, sıralı olarak atıyorum. Küçük altılı ganyan, normal altılı ganyan ve geniş altılı ganyan şablonu paylaşıyorum. Aynı zamanda sahadan gelen duyumları da ücretli WhatsApp grubumuzda veriyorum. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza katılmak, kanalımıza destek vermek isterseniz videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz ya da okan güner t v et gmail nokta com adresine mail olarak telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek altılı Ganyan'ın kapanış koşusu, altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on dört yarışı, dişlere mahsus yarışıyla kapanacak altılılar. Burada son yarışında bariyer dibinden rakibine tekrar karşılık vererek çok dikkatimi çeken bir isim. Hakem temsilcisi Kaneko torunu sekiz numaralı Modalı Güçlü Bey. Bugün e, evet aprantisi Cem Altun idaresinde piste çıkacak e, arkadaşlar. Benim birinci şans vereceğim isim olacak yine üç numaralı Victorina. Bugün Çetintaş arkadaşımız bu safkan için gelmiş.
Gerçekten kaliteli bir isim üç numaralı Victorina, kumda etkili bir isim. Bugün ikinci şanslı ismim olacak. Yine yedi numaralı Lady Maya, bir numaralı Nilgün Sultan ve iki numaralı Persian Rose benim bu grupta sırasıyla önereceğim isimlerdir. Yine bu safkana, safkanların kötü koşması durumunda on iki numaralı Turuk Nur isimli safkan da bu grupta değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Ve son ayak analizimden sonra, yani şu anda sizlere ufak altılı ganyan analizimi sunacağım arkadaşlar. Bana göre ufak altılı ganyan oynayacak arkadaşlarım ilk ayağı bir numaralı Altın Kuruş, dört numaralı İdil Kız, hadi yedi numaralı Topuklu F M'i de yazalım. Buraya üç safkanla değerlendirebilirler. Buradan bir safkan çaldık. Altılı ganyan ikinci ayağı bana göre programın en zor koşusu altı on iki beş, on yedi dört üç sekiz ve on bir şeklinde değerlendireceğim. Altıgan üçüncü ayağında dört numaralı Gürdoru isimli safkanı banko isim olarak vereceğim. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında iki numaralı Güneş Kız, dört numaralı Lover, altı numaralı Miss Duru isimli safkanlara yer vereceğim. Altıgan'ın beşinci ayağında üç numaralı Gaffar Bey banko ismimiz olacak ve programın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağını sekiz, üç, yedi, bir, iki ve on iki şeklinde değerlendiriyorum sevgili yarışseverler diyerek ben yedili plase tahminlerime geçiyorum. Arkadaşlar yedili plase tahminlerinde şu şekilde olacak. Programın birinci koşusunda üç numaralı Karahisar ve bir numaralı Vilçuf şeklinde değerlendireceğim. Yedili plasemizin ikinci ayağında yine bir numaralı Altın Kuruş ve dört numaralı İdil Kız şeklinde yeterli görüyorum. Yedili plasemizin üçüncü ayağını altı, on iki, beş, on yedi, dört ve üç şeklinde değerlendireceğim. Yedili plasemizin dördüncü ayağında yine dört numaralı Gürdoru Banko ismimiz olacak. Yedili plasemizin beşinci ayağını iki, dört, altı, yedi şeklinde değerlendireceğim. Yedili plasemizin beşinci ayağında üç numaralı Gaffar Bey bankomuz olacak ve yedili plasemizin kapanış koşusu son ayakta da sekiz, üç, yedi, bir ve iki şeklinde değerlendireceğim. Ve programı kapatıyorum arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Az sonra akşam yarışları, Şanlıurfa at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Hepinize sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir ay olur. Yeni ayda bütün arkadaşlarıma sağlık, mutluluk ve esenlikler dilerim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.